Ben e, yani ilk kez polis oldum. Yani ilk kez SWAT oldum. İlk kez F B I, Mossad, her şey oldum ama
Çünkü bunu açıklıyorsun çünkü bizi izleyen arkadaşlarımızın çoğunluğu mağarada yaşadığı için. Yani henüz bu konuyu...
evet, sizler için ben hazırım. Ama sizler benim için hazır mısınız? Bugün bunu baygın bir şekilde tam düşmek üzereyken ben kurtardım.
Sen dedin ki bir.
Merhaba sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarımız.
Ben Ömer Can Uslu, ben Barbaros Uslu. Bugün spontane bir konsept üzerinde mütabık olduk.
Mütabakat yaptık.
Şu anda sohbet videosu çekmeye karar verdik sevgili dostlar. Ve sohbet videomuza da bir adet konuğumuz olacak. Son zamanlarda neredeyse ailemizden bir kişi haline dönüşmüş olan Kerem, yani namı diğer Dedektif Kerem şu anda bizlerle birlikte olacak sevgili arkadaşlar.
Kala kal. Arkadaşlar biz sanıyor musunuz ki bu taraf boş, boş diye böyle yapıyoruz? Boş. Orası niye boş? Niye boş orası? Orası niye boş biliyorsun? Sen biliyorsun. Ben biliyorum.
Ben biliyorum.
Şimdi arkadaşlar orada biri olacak biraz sonra. Birazdan orada biri olacak.
<laughs>
İşte bu taraf o yüzden boş arkadaşlar. Görmüyorsunuz burada birini ama orada bir koltuk var.
Ya da şey mi desek? Merhaba Dedektif Kerem, hoş geldiniz diye buradan.
Hoş geldin. Kerem nasılsın? İyi misin?
İyiyim abi, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Rus abi.
Ömer abi yanlış anlamazsan e, beni niye almadınız abi içeriye?
<laughs> O da bekliyormuş orada.
Hala beni çağırmadınız. Evet, o zaman Dedektif Kerem'i alkışlarla çağırıyoruz.
Alkışlarla. Dedektif Kerem geliyor.
Gel bakalım.
Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bizim kanalımıza seni konuk etmeye karar verdik.
Teşekkür ederim. Ben de sevgi çerçevesinin içinde geldim buraya.
Ee... <laughs>
<laughs> Çerçeve de bu.
Şu an konuk oyuncuyum ya, ben çıkayım, siz beni öyle mi çağırın?
Ha, doğru söylüyorsun.
Tabii tabii.
Tamam.
Bu, bu çerçeve.
Arkadaşlar, bir dedektif polis olarak şöyle gösterebilirim.
Adam kameralara oynuyor direkt
Evet.
Ee,
ya.
Hemen.
Orayı unut, biz de konuşacağım.
Evet, hoş geldin. Sen e, izin verirsen seni e, sorularımızla yönelteceğiz, yönlendireceğiz zaten.
tabii.
Tamam. Nasılsın? İyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim valla. Siz de, sizler nasılsınız?
Sağ ol, biz de iyiyiz. Teşekkürler.
Buraya gelirken e, hiç tereddüt etmedim. Yağmur, kar, çamur demeden, fırtına, kasırga demeden. Bugün fena bir yağmur var.
Şey, M F Ö'nün Bu Sabah Yağmur Var İstanbul'da diye bir şarkısı var. Aynı o, o şarkı böyle bir günde yazılmış bence. Sence de mi öyle?
Bence de öyle. Çok güzel, e, anlamlı bir cümle olsa gerek.
Evet.
Olsa gerek.
E, düşünceli, düşündürmeli bir atmosfer olduğu için o a, atmosfer <laughs> sınırına çıkmıyoruz, iniyoruz. <laughs> İndikçe de batıyor.
Ya. <laughs> Yalnız gözlerindeki parıldamayı görüyor musun abicim? Vallahi görüyor musun?
Görüyorum.
Gözlerinde parıldama var adamın ya.
Görmez olur muyum?
Bende pırıldama var, sizin gözlerinizde ışın var.
Fettah Can'ın şöyle bir şarkısı var. Yıldızları indir bu gece gözlerine. Böyle bir şarkı senin, senin gibi gözler için yapılmış.
E, fark ettiysen biz hayatımızda da her şeyi şarkılarla yorumluyoruz. Az önce de Yağmur'u da şarkıyla yorumladı.
Evet.
Şimdi Gözlerini de şarkıyla yorumladı.
Ya.
Her an farklı bir şarkıyla senin karşına gelebiliriz.
Aynen. Yani ben hayatın her anlamında olduğum için her e, kademesinde de olmaya devam ediyorum.
Kerem, hayatın her anlamında olmak ne demek?
Yani hayatın, valla o hayatı yaşamak, yaşattırmak, yaşatabilmek. Ama tabii şartlar böyle olsa gerek. Olmuyor. <laughs> Olsa, olabilse de olmuyor yani bilmiyorum ki.
Şimdi Kerem'in şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Kerem'i bir cümleye başlattırdığınız zaman arkasından gelen şeyler tamamen bağlamından kopuk ilerliyor. Yani hiçbir konu birbiriyle alakalı olmuyor konuşma içerisinde. Zaten Kerem'i orijinal kılan olay da bu.
Bir de cümleyi bitirmeye çalıştıkça bitirememesi var yani.
Evet.
Evet, ben çünkü dedektif olarak kendimi ayarladığım için ona göre de şey yapabiliyorum.
Evet.
Her şey kalsın.
Kalsın abi.
Everything is stay. Nasıl her şey kalsın? <laughs>
Kerem, şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Görüşebiliyorum.
Her ne kadar küçük bir kanal olsak da bu kanalda bazı şeylere özen göstermeye çalışıyoruz. Yani güzel içerik üretmeye çalışıyoruz, tamam mı? İnsanlar izlerken eğlensinler. Ve mesela şöyle bir şey söyleyeceğim sana şimdi. Kaç tane video yaptık şimdiye kadar hiç kimseyi şu an seni ağırladığımız gibi ağırlamadık, biliyor musun? İlk defa böyle sanki bir sanatçı ağırlar gibi seni ağırlıyoruz.
Evet, bunun farkındayım.
Evet.
Teşekkür ederim. Saygı duyuyorum.
Ee, Kerem'i bilmeyen arkadaşlarımız için hemen bir açıklama yapalım kim olduğuna dair.
Tabii.
Kerem çocukluğumuzdan beri tanıdığımız, aynı sokakta oturduğumuz, Kadıköy'ün neredeyse her karışında karşılaştığım bir insan. Ve e, zaten buradan taşındığı üç sene öncesinden beridir devamlı olarak gelir burayı ziyaret eder. Bizleri ihmal etmez. Abi nasılsınız, abi ne yapıyorsunuz diye. Böyle zaman içerisinde aramızda bir samimiyet oluştu ve ona da bir YouTube kanalı açmaya karar verdik. Dedim ki Kerem, senin muhabbetin bomba, on numara bir muhabbet yani. Kendinden doğal bir komedi özelliği var bu Kerem'in.
Evet.
Ve YouTube kanalı açalım, seni daha çok insan görsün diye düşündüm ve Dedektif Kerem adında bir kanal açtık. Dedektif Kerem kanalını e, umarım ki sevgili dostlarımız da takip edecekler. Şimdi benim söylediklerim üzerine eklemek istediğim bir şey var mı?
Aynen.
Kerem ne iş yapar, ne yapar diye sorduğunuz zaman Kerem'in meslekleri saymakla bitmiyor. Buyursun kendisi de alsın. Buyurunuz hocam.
Vallahi benim mesleklerim e, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben e, nereden başlayacağımı bilmiyorum şu an. Ama ipucu olarak şöyle gösterebilirim. Yani sunabilirim. Ben e, hayatımda e, yani ilk kez polis oldum. Yani ilk kez SWAT oldum. İlk kez F B I, Mossad, her şey oldum ama bazı şeylerden dolayı polis olamadım. Yani gönül isterdi ki olmak isterdim. Keşke olsaydım ama fark etmez. Ben Allah'ın adaletinde, Allah'ın huzurunda zaten Allah katında bir Allah'ın bir polisi olarak Sıkıntı olmuyor benim için.
Allah polis.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben böyle de mutluyum, öyle de mutluyum, fark etmez benim için. Kanalımı açtıysam sizler için açtım. Sizlerle irtibata geçebilmek, sizlere hoşgörü bir şeyler sunabilmek, ileriye dönük gidebilmek, yaşayabilmek, nasıl söyleyeyim. Sizlerle beraber olmayı tercih ediyorum. Sizlerle beraber olmayı seviyorum. Sizler için kanalımı açtım. Benim de bir hesabım olsun istedim. Sağ olsun Ömercan abimiz, yönetmen abimiz sağ olsun.
Rica ederim.
Beni yönettiği için, ben bilmediğim için, abimiz beni yönlendirdiği için ona çok teşekkür ediyorum bu arada.
Rica ederim, ne demek?
Beni eğitiyor sağ olsun.
Estağfurullah. Yok artık, daha neler. Senin içindeki malzemeyi ortaya çıkartmaya çalışıyorum.
Aynen. E, onun sayesinde
Kanalı, kanal, kanalındaki şu andaki videolardan memnun musun? Nasıl?
evet çok memnun.
Kendini nasıl görüyorsun orada?
Süper ve muhteşem görüyorum arkadaşlar. E, sizin de huzurunuzda. Ben kanalımı seviyorum. E, sizleri de seviyorum.
Neyi?
Hello mu?
Neyi seviyorsun, seviyorum dedin?
Kanalımı seviyorum.
Ha.
Kanalım, kanalım, e, sizleri de seviyorum. E, bana destek olur, like atıp beğenirseniz her hafta bir videolarım, her hafta bir çekimim, her hafta bir müziğim, her hafta bir e, korku filmim ya da dizi filmim ya da kurgu, macera, aksiyon ne varsa sizler için ben hazırım. Ama sizler benim için hazır mısınız? Ben sizler için hazırım. Ben sizler için görevimi yapmaya devam ediyorum bir dedektif olarak.
Her hafta bir film.
Et Her hafta bir e, sizler için çok güzel şeyler sunacağım. Çok güzel şeyler gelecek. Arkası kesilmeyecek. E, action bir şeyler olabilir mesela. Daha çok.
Mesela bence Ekşi Elmalar diye bir film vardı ya. O film action.
Mesela e, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, bir tane bir e, film aklımda yerleşti. Onu da ben buldum. Şöyle bir şey. Kızsız Adam. Kızsız Adam. Yani filmin ismi Kızsız Adam. Rolünü oynayacağım.
Nasıl bir bir şey o? Kızsız senaryosu nasıl?
Kızsız Adam. Yani sevgilim olmadığı için.
Kızsız adam.
Ha, kızsız adam.
Güzel fikir yalnız ha. <laughs> Gerçekten güzel fikir.
Yani filmin, filmin başrolünde ben olacağım arkadaşlar.
Kız yok.
Kız yok. Fakat kızsız bir adam şeklinde oynayacağım için üzgün, böyle durgun halimde, yani o karakteri oynayacağım.
Kıza da gerek kalmayacak.
Durgun karakterini oynayacağım. Üzgün karakterini oynayacağım.
Şeyden mi esinlendin mi? Issız Adam'dan esinlenme oldu mu?
Yani birçok dizide oynadım. Birçok diziden bir tüyo geldi bana.
Issız Adam'ı biliyorsun değil mi? Issız Adam'ı biliyor musun film?
Biliyorum.
Ona mı benzedi böyle kızsız adam?
Yani onun gibi. O, o değil de ona benziyor. Ya.
Ben de bir film çekeceğim. Abaza Adam. Nasıl?
<laughs> Çok abaza olmayalım. <laughs> Sonra mercimek iyi olmaz.
<laughs> Mercimeği önce haşlarsın, sonra fırına verirsin. Fırından alır yersin ama yedi ona da fırın mercimeğe vermiş gibi olduk.
Ben mesela mercimek yemeği yaptım. Oldu.
Yani koca bir çorba fırını, şey koca bir çorba mercimeği arkadaşlar fırına veriyoruz. O fırında kızardığı sürece börek gibi oluyor. Börek gibi olunca da afiyetle yiyebiliyoruz.
Şimdiye kadar Kerem'in performansından bence sevgili dostlarımız anlamıştır ki Kerem'in kendine has bir komedisi var yani.
Bu bilgiler. Evet, doğuştan.
Kendine has bir komedi anlayışı var ve doğuştan böyle yani isteyerek de yapmıyor, istemeyerek de yapmıyor.
Aynen.
Yani bu böyle.
Çünkü benim karakterim komik bir karakter. Yani karakterim yani komik bir karakter olduğu için çok sinirli değilim.
Kalekter.
Çok da sakin de değilim. Orta. Yani çok sinirlenmem yani.
Orta sinir yani kasapta mesela <laughs> böyle et alırsınız ya. Abi benim skin sinirleri böyle şey olsun, fazla olmasın. <laughs> Benim skin...
<laughs> Sinir dişimizde de var.
Onu iki kere çeker, üç kere çeker.
Sinir mesela dişimizde de var. Her yerimizde. Mesela mesela e, herhangi bir şey kestiğiniz zaman e, elinizi kesiyorsunuz. Orada da sinir var. Siniri kesmiş oluyorsunuz.
Muhteşem açıklama değil mi?
Güzel.
Kesiyorsunuz, kesmiş oluyorsunuz.
Güzel.
Aynen. Çünkü bu can da öbürü patlıcan mı?
Şimdi
Yok değil tabii. Aynı a- bu aynı kategoriye girmez.
Tabii canım.
spontane bir konsept üzerinde kanaat şey yaptık. Spontane bir konsept üzerinde. <laughs> Şimdi Kerem, senin gündeminde olan, yani her zaman gündeminde olan iki tane konu var benim şu, şu ana kadar gözlemleyebildiğim. Bir tanesi aşık olduğun kadın, hiçbir şekilde ulaşılamayan.
Evet. İsmi de arkadaş
Dur bir dakika, oraya geleceğiz. Gündeminde olan diğer konuda abone olun, like atın vesaire. Hani iki gündem arasında devamlı gidip geliyorsun yani.
Hı hı.
Mesela ben aralara devamlı bir şeyler sıkıştırmaya çalışıyorum. Yani konuyu böyle değiştirmeye çalışıyorum ama ısrarla sen dönüp dolaşıp aşık olduğun kadına getiriyorsun mevzuyu.
Evet.
Kerem, aslına bakarsan Kerem, seninle ilgili şunu söyleyebiliriz bence rahatlıkla. Sen ruh eşini arayan, bu uğurda gerçekten çok gönüllü, çok istekli olan bir adamsın. Ruh eşini arayan bir adamsın.
Sen de aynı. Seni çok seviyorum.
Aa, ben de seni çok seviyorum. Canım benim.
Ama e, arada tabii bu arkadaşlarımızı da unutmayalım arkadaşlar.
Ama ruh eşim sen değilsin diyor.
Beni buradan da tanıyacaksınız. YouTube kanalımda, dedektif kanalımda. Bu şu Yunan askerimizdi. Bu da Türk askerimiz. Yani Yunan'la Türk ne oluyordu? Ne oluyordu arkadaşlar?
Dost oluyorlar
Dost.
Dost oluyorlardı, kaynaşıyorlardı.
arkadaş. Hay Allah ya.
Ha, yani güzel konu bence ama
Aynen. Beni buradan tanıyabilirsiniz. Ben Dedektif Kerem olarak bu arada söylüyorum. Bunlar zaten ikisi burada birbirleriyle barışık oldukları için barışmaya çalışıyorlar. Neyse biz konumuza dönelim.
Önemli konumuz vardı çünkü ona dönelim.
Evet.
çok önemliydi konumuz.
Önemli konumuz bölüyorsun.
Şimdi bölüyorsun konumuzu, çok önemli konumuzu bölüyorsun.
Sen dedin ki bir sen mercimeği fırına veriyoruz diyordun. Onu anlatıyordun.
Evet.
Onu anlat.
E, mercimeği fırına veriyorduk.
Ona devam edelim.
O mercimek fazla yanmamak suretiyle hafif böyle bal kabağı <laughs> şeklinde olabilir.
Evet.
Bana küçükken şaka yapıyor
Ya şaka yapıyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Şaka tabii.
arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Mercimek balkabağı şeklinde olmaz. Ondan mı şaka?
E, Yani e, espri yapıyorum.
Ee, yanlış anlamayın.
<laughs> Ya Emre abi ne adamsın sen?
Ne adamım değil mi?
Çünkü mercimek salatalık gibi olur ya ondan.
Aynen, mercimek salatalık gibi ama e, çorbası da oluyor, yemeği de oluyor. İki tane mercimek türü var arkadaşlar. Biri yeşil mercimek, biri de kırmızı mercimek. Kırmızı mercimek çorba e, çorba yapılıyor kırmızı mercimekten. E, oluyor. Yeşil mercimekten de yemeğini yapıyorlar.
Bunu açıklıyorsun çünkü evet çünkü bunu açıklıyorsun çünkü bizi izleyen arkadaşlarımızın çoğunluğu mağarada yaşadığı için yani henüz
Terbiyesizler.
Evet.
bu konuyu mercimeğin kırmızı ve yeşilin ne anlama geldiğini bilmedikleri için bunu açıklaman çok iyi oldu.
<laughs>
Aynen.
Çünkü şehre adapte olurken mercimek çok önemli.
Ben şöyle bir tüyo vereceğim arka ben şöyle bir tüyo vereceğim arkadaşlar.
Aynen diyor.
Yeşil mercimeğin tanesi neden iri diyeceksiniz. Onun iri olmasının sebebi yemeğin daha güzel olmasını sağlamasını sağlıyor. Yani iri taneli yeşil mercimek yemek olduğunu kanaat ediyor. Küçük taneli mercimekse çorba olduğunu ifade ediyor.
Aslına bakarsanız kendisinin cüssesine bakmayın yani böyle hiç yemek falan yemiyor. Hiçbir şey yemeden yaşayabiliyor.
Aynen, benim bünyem bu şekilde olduğu için Allah Allah vergisi olduğu için bir şey diyemiyorum.
Su, ekmek. Ya yemekle hiç alaka- alakası yok.
Şey ödem yaptı herhalde değil mi? Ödem yaptı diyebilir miyiz? Ödem.
Yani bağırsak yollarımı tıkadı.
Yani
<laughs>
ödem derken yani ödeme. Bu ay ödeme yaptın mı? Soruyor.
Ben ödüyorum, ödeme yapıyorum, ödem yapıyorum, ödeştiriyorum, <laughs> öpüştürüyorum.
<laughs>
Kamerayı yapıyor.
Kerem'in eve girerken ve çıkarken ki mevzularından biraz bahsedelim. Kerem eve geliyor. Kapıyı çalıyor. Önce aşağıya beş dakika sonra ini, iniyor. Ondan sonra aşağıda eve girdi. Montunu çıkartması beş dakika. Ayakkabısını çıkartması beş dakika. Üstündeki bu şey çerçeve neydi bu? Onu çıkartması beş dakika. Orada çıkarttı, orada durur böyle. Ah, ah, Ömer abi diye böyle, o da bir beş dakika on dakika. Yarım saat sonra eve girmiş oluyor yani. Öyle bir durum var.
Aynen.
Kerem senin için biraz ağır kanlı insan diyebilir miyiz?
Tabii. Sıkıntısı yok. Hatta ağır kaplumbağa bile diyebilirsiniz.
Mükemmel bir adam.
<laughs> Ağır vasıta kaplumbağa. Ha.
Estağfurullah. Yok biz şaka yapıyoruz yanlış anlamayın.
E ben de şaka yapıyorum.
Şimdi bir de şundan bahsedeceğim. Bizim normalde çektiğimiz videoların nasıl bir video olduğunu ben sana izah edeyim. Mesela bir şarkı açıyoruz.
Hı hı.
Açtığımız şarkının komik tarafları varsa onları böyle ele alıyoruz, inceliyoruz, yorumluyoruz. Bundan sonra yapacağımız videoda da senin o yaptığımız konsepte konuk olmanı istiyorum. Tamam mı?
Tabii ben her zaman...
Bu videoyu birazdan bitireceğiz. O videoya geçeceğiz. Are you okay?
Tamam. Okay, yes.
Very nice, very good, very binding Koraman Bande.
Ne kes?
Matius.
Yes. Ben bir de bir şey daha soracağım. Barbaros abim sağ olsun, ben e, öz bir geçmişimiz vardır onunla. Şöyle anlatayım.
Bak şimdi neyi anlatacak?
Anlatayım.
Anlat lan anlat.
Bilsin halkımız bilsin. Halk bilmezse kim bilecek? Alık balık mı bilecek?
Anlat anlat.
Arkadaşlar Barbaros abimle tanışmam şu şekilde oldu. Zaten Ömer abim sağ olsun çocukluğumdan beri arkadaşım. Onun elinde büyüdüm. Ee, anneannesinin elinde falan büyüdüm. Barbaros abiyle e, tanışmamız şu şekilde oldu. Ben bir gün yoldan gelirken eve mi gidiyordum, geri mi geliyordum bilmiyorum arkadaşlar ama o şu şekilde. Bugün bunu baygın bir şekilde tam düşmek üzereyken ben kurtardım. Kurtarmam da bayağı güzel oldu. Yani e, kendimi sağlıkçı personel gibi hissettim ama sağlıkla hiç ilgilen... E, alakam yok. Ama e, askerde sıhhiye e, ekibi olduğum için sıkıntı yok. Müdahale ettim yani arkadaşımıza sağ olsun. Abimize destek oldum. Yani ölümden kurtardım arkadaşımızı.
O gün eve gittik. Annem bana kahve falan da yaptı.
Aynen. Annem sağ olsun, nur içinde yatsın. Mekanı cennet olsun bu arada. Benim annem vefat etti. Sağ olsun annem kahve yaptı. Ben kahve yaptım. Çay yaptım abimize. Öyle şey oldu.
Annem kahve yaptı, ben kahve yaptım. Sonra kahveci, ablam var benim, o da kahve yaptı. <laughs> Herkes bana kahve, on tane kahve içtim evde.
Yani tanışmamız bu şekilde oldu. Hayatını ben kurtarmış oldum. Bana bir can borçlu.
Sana bir can borçluyum. Bir canı bulacağım, sana vereceğim.
Bir can mı? Bir can mı?
Ha, bir can diye bir arkadaş, onu vereyim sana, ödeşelim.
Ama ama Zerrin'e benziyorsa olur.
Ha,
Zerrin'e
Evet.
aynen Zerrin'e, evet.
benzemiyorsa olmaz.
Zerrin'e ben.
Neyse, Zerrin sü- sükût konusuna girmeyelim.
Ona girdik mi zaten?
Girersek çıkamayız. Şimdi o zaman e, bu ona zaten giriyoruz ya senin kanalında.
Yo, ona da girebiliriz.
Şimdi Kerem'in
O, o çıkmıyor bizden artık.
Aynen o.
Kerem'in Zerrin Sükût diye bir takıntılı olduğu bir arkadaş var. Kendisine hiçbir şekilde ulaşılamıyor, edilemiyor. Ama Kerem bunu dilinden düşürmüyor. Bu kişiyi dilinden düşürmüyor. Onunla ilgili zaten kendi kanalında, videolarında yeterli derecede bahsediyor.
Zerrin Sürküt'le ilgili bir V T R'miz var, ona bakalım.
<laughs>
İstiyorsanız benim telefonda var resmi. Ee, ben teşekkür ederim.
Geldiğin için teşekkür ediyoruz.
Sen şimdi geldin ya hani oradan, şimdi başlarken video oradan yürüyerek geldin oturdun
Tamam. Evet evet.
Aynen.
ya. Şimdi bitiyor ya, biterken de sen kalkıyorsun yine.
Tamam. Ben e, arkadaşlar e, e, ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
E,
Çak.
böyle bitiriyoruz. Ben Dedektif Kerem.
Ben e, normal bir insan.
<laughs> Ben de normal gibi yani sayılır.
Ben de normalim ama anormalim. <laughs> İşte çıkmam.
Normal derken sivil demek istedim aslında. E, normal yani vatandaş, düz vatandaş. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum.
Oo.